Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Xiaomi Mi on Note'a gömmek. Gömeceğiz. Yani hep bununla ilgili güzel videolar çektim. Hep iyi yanlarını anlattım. Bugün de kötü yanlarından bahsetmek istiyorum. Var tabii ki bunun da kötü yanları mevcut. Xiaomi Mi on Note'un en çok beni sinir eden özelliklerden birisi, mesela bir şeyi paylaşacaksınız. Mesela YouTube'a girdiniz. Bir tane videoyu paylaşacaksınız. Kendi videomuz olsun. Bu reklamlarda iyice tadı kaçtı. Mesela bu videoyu paylaşacağız. Bağlantıyı kopyala seçeneği çıktı. Eyvallah. YouTube'da var. Sıkıntı yok. Ancak başka uygulamalarda bu seçenek çıkmıyor arkadaşlar. Yani bağlantıyı kopyalayamıyorsunuz. Nasıl örnek verelim? Mesela bazı uygulamalarda şu şekilde paylaş seçeneği var. Görüyorsunuz yukarıda. Bu seçeneğin olduğu uygulamalarda buna bastığınızda bakın yok. Yani bağlantıyı kopyala seçeneği yok. Ne yapacaksınız? WhatsApp'a gireceksiniz ya da bunlardan herhangi birisine. O bağlantıyı oraya kopyalayacak. Oradan siz tekrar kopyalayıp göndermek istediğiniz kişiye göndereceksiniz. Yani şu ikonun olduğu hiçbir uygulamada bunu paylaşamıyorsunuz. Kopyalayamıyorsunuz. Yani paylaşıyorsunuz bu ikon varsa, fakat kopyalama yapamıyorsunuz. Linki kopyalayamıyorsunuz. Ancak aktarma şeklinde YouTube'da az önce gösterdiğim gibi işaret varsa onlarda sıkıntı yok. Mesela WhatsApp'tan bir mesaj veya bir resim, bir fotoğraf, bunu paylaşacaksınız. Üzerine tıkladığınızda hani şu işaret çıkıyor biliyorsunuz. Şu. O varsa bağlantıyı kopyala ya da metni kopyala diye seçenek yok. Sinir ediyor, uyuz ediyor. Neyse. Diğer bir tanesi ise arka kameraların aşırı korunaksız olması. Gerçekten çok fena. Sıfır. Bakın. Yani şurada bir çıkıntı var. Sıfır koruma. Buna kılıf da alsanız kocaman oluyor bu sefer bu incecik telefon. Ve kameralar korunmuyor. Koymuş şimdi yüz sekiz, yirmi, on iki, beş, iki megapiksel her yer kamera ve koruması sıkıntı. Bunun için de bir aparatlar satılıyormuş internette. Bir de aparat mı takacağız bilmiyorum. Kavisli bir ekranı var arkadaşlar. Bu kavisli ekrandan dolayı ekran koruyucu taktığınızda bakın görüyorsunuz şurada da oluşmuş. Bunlar zamanla açılıyor. Olmuyor yani. Çünkü ekran koruyucular kavisli ekran için üretimi zor. Çünkü bükülmek zorunda. E bükülünce de bu zamanla açılıyor. Buna kılıf taktığınızda daha kötü. Kılıfın kenarları kavlatıyor. Bakın ben burayı kestim mesela ekran koruyucunu. Çünkü kılıf açıyordu buraları. Aynı şekilde altta da oluyor. Bakın burada da var. Bu ekran koruyucu konusunda kavisli telefonların hepsi sıkıntılı. Bir diğer beğenmediğim husus mono hoparlörler. Sesi çok iyi. Çok yüksek ses veriyor. Ancak oyun oynarken şöyle tuttuğunuzda eliniz oraya değdiği vakit veya değmese bile azıcık kapatsa cızır diyor. Patlamalar oluyor. Cazur cuzur acayip acayip sesler çıkıyor.
O yüzden yani bu hoparlörler stereo olabilirdi ya da farklı yere konumlandırabilirlerdi. Normal böyle koyup dinlediğinizde güzel. Ancak bir şeyle uğraşırken, video izlerken cazırdama oluyor. Şimdi kamera lens geçişleriyle ilgili bir problemim var. Mesela şöyle göstereyim. Şimdi Pro modda arkadaşlar lensler kısmı var. Makro, ultra wide, wide, Tele iki x, Tele beş x lensler var. Şimdi siz çekim yaparken bu lensler arasında geçiş yapıyor. Bütün kameralar diyorsunuz ya da demiyorsunuz, fark etmez. Mesela fotoğraf diyelim. Ne yapalım? Makro diyelim. Ya makro çekim yapıyorsunuz mesela. Bakın takılma oluyor. Ve eğer birkaç lensi bir arada kullanıyorsanız bu takılma daha fazla bir hale geliyor. Bu da iyi bir şey değil. Zoom yaparken falan bayağı probleme yol açıyor. Gelelim slow motion olayına. Şimdi slow motion önceden öndeydi. Telefon ilk satıldığında, ilk böyle piyasaya çıktığında, elinize aldığınızda slow motion kamerada daha çok gözünüze sokuluyordu. Şimdi yeni güncelleme ile sona atmışlar. Daha fazla kısmına giriyorsunuz ve burada ağır çekim bölümü var. Buraya koymuşlar slow motion'u. Şimdi burada seçeneklere giriyorsunuz. yüz yirmi F P S'de bin seksen p çekiyor. İşte iki yüz kırkı var, dokuz yüz altmış var. Yani telefonu ne diye duyurdular? dokuz yüz altmış F P S çekim yapıyor slow motion. yedi yüz yirmi p. Ama telefonu elinize alıyorsunuz. Çok süper. on numara yani. Bakın şurayı görüyor musunuz kayıt yerinde? Son çeyreğinde ağır çekim yapıyor. Son çeyreğini yakalamanız lazım dokuz yüz altmış F P S için. Mesela bir yerde bir şey gördünüz, böyle tam slow motion'luk, hemen kamerayı cebinizden çıkarttınız, bastınız, iki üç saniyeye denk getirmeniz lazım. İmkansız. Gerçekten imkansız. Normal hazırlıklı çekim yapayım derseniz bile çok zor. Ya tamamen çekmiyor. Bastınız, bakın şimdi bitti. Bir saniye bile sürmedi. O arada slow motion çekim yapıyor. Sağ olsun. Bir de işliyor. dokuz yüz altmış F P S. Ayrıca bu slow motion için de ışık ciddi manada çok önemli. Yani karanlık ortamlarda, bakın şu anda da ortam ışığı çok iyi değil. Çok kötü çekim yapıyor. Yani bu slow motion özelliği yok aslında. Yani iki yüz kırk F P S veya yüz yirmi F P S için olabilir ama bunun için dokuz yüz altmış için yok. Yok hükmünde sayın yani. Yalan dolan, bildiğiniz kandırma. Gerçekten. E, ve bunu düzeltmediler. Düzeltecek falan deniyor ama kaç tane güncelleme geldi. Düzeltileceğini hiç düşünmüyorum. Mesela iki yüz kırkta normal çekim yapıyor. Zaten bu cihazın normal, e, slow motion özelliği iki yüz kırk F P S. dokuz yüz altmışı pazarlama stratejisi olarak ortaya sundular. Ama yok öyle bir şey.
Bir diğer kötü özellik şu anda görüyorsunuz. Kameraların çokluğundan bakın. Yani telefonu bir değişik tutmanız lazım. Eliniz bir şekilde kameraya geliyor. Bakın hemen şurada elim çıktı. Parmağım burada bakın. Zorluyor sizi zamanla. Yani bu kameraların dizaynı, yerleştirildiği yer daha derli toplu olabilirmiş. Yani bazı telefonlarda ortaya koymuşlar ya, mantık o zaten. Bu aşağı doğru sıralamış. El utanmasa buraya kadar getirecek. Yani şöyle bir yere toplayıp daha böyle farklı şeyler yapabilirlerdi. Bu da kötü bir özellik diyoruz. yüz sekiz megapiksellik kamera var biliyorsunuz bunda. Hemen girelim. Kamera nerede? yüz sekizlik. Bakın onu da buraya aldılar artık. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bunda. Ayar yok. Yani yüz sekizde sadece yüz sekiz çekiyorsunuz. O kadar. Ayar yok. Yok. Ne bir efekt ayarı var, ne işte yavaşlama, hızlandırma. Çıkalım bundan. Normal videoya girelim. Mesela bunda ayarlayabiliyorsunuz. Izgara mızgara düzelt, makro, curt, hızlı çekim falan filan. Onda öyle bir şey yok. Yani neyse ayarı ona mahkumsunuz. Sadece yüz sekiz çekiyor. Durum bu arkadaşlar. Bu telefonun da hani kötü yönleri bunlar. Bilin. Alacaksanız bunu da değerlendirin. Onun haricinde telefon güzel bir telefon. Her şeyin kötü yanı vardır. Bunda kötü yanlarından bahsetmek istedim ben sizlere. Umarım video işinize yarar. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.